Gerçek bir hayat hikayesinden esinlenerek senaryolaştırılmış olan Buğday Tanesi filmini öğrencilerimizle, Canik Kaymakamımızla, belediye başkanımızla beraber izliyoruz. Gerçekten çok duygusal bir film. Engelli olmanın herkes için olabilecek olan bir konu olduğunu hiçbir zaman aklımızdan geçirmememiz gerektiğini, unutmamamız gerektiğini özellikle belirtmek istiyorum. Tabi burada bir engellinin hayata sıkı sıkı tutununca neler yapabileceğini, hayatta nasıl başarılı olacağını ve diğer engellilere ve diğer çevresine, aile efradına, arkadaşlarına nasıl yardımcı olabileceğini ve hayata nasıl tutunabileceğini film esnasında gördük. Film aslında çok duygusal bir film, güzel bir film, etkileyici bir film ve gerçek hayat hikayesinden esinlenilmesi bunun etkileyiciliğini artırıyor. Ve bu manada engelli vatandaşlarımız, bireylerimiz için de ayrı bir duyarlılık oluşturmamız için, bir farkındalık oluşturmamız için çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Onun için öğrencilerimizle birlikte izliyoruz.
Gerçekten önceki şunu söyleyeyim, film gerçekten çok güzel hazırlanmış. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, yaşamda her şeyle karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek. Bunun bilincinde olarak hayatımızın kalan kısmını devam ettirmek durumundayız. Filmde de gördük ki istenilince fiziksel engellilik veya farklı bir engellilik yaşamımızın önünde bir engel değil. İstenildiğinde, çaba gayret sarf edildiğinde neler yapılabileceğini, hatta ve hatta diğer engelli vatandaşlarımıza da nasıl yardımcı, destek olunacağını Serkan Bayram milletvekilimizin hayatında görmüş olduk. Bu anlamda gerçekten filmin de emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Belki bu şekilde zihinlerimizde olan engelleri aslında bu film vasıtasıyla inşallah kaldırmış oluruz. Çünkü dediğim gibi bedensel ve fiziksel engeller hiçbir şey değil. Önemli olan engel zihinde olmasın.
Güzel bir anı vardı. Engelin sağlam kişilerin olduğunu yönünde filmin bir bölümünde. Ben de buna katılıyorum. İstenildikten sonra hep birlikte çok güzel şeyler ortaya koyar ve bu engelli diye tabir ettiğimiz hayat bir anda engelsiz ve çok rahat bir hale dönüşebilir.
Hadi hemen başlayalım. Sayın Vekilim, muhtarlarımızdan aldığımız bilgiye göre 5 mahallemizde 147 tane engelli vatandaşımız var.